Malum balık mevsimindeyiz. Sadece balığa değil, balığı satana da bakın gözüne, solungaçlarına, taze mi değil mi diye. Çünkü ya balık yerine başka bir şey de yiyebilirsiniz. Balıkçının da solungaçlarına iyi dikkatli bakın. O da bayat olabilir. O da karşınıza köpek balığı da çıkabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de yaşanan olayı biliyorsunuz belki. Vatandaşın biri balık almış, balık da bayat çıktı diye iade etmek istemiş. Balıkçı da iade ettiği balıklarla, o çupralarla vatandaşı bir güzel hırpalamış. Malum balık mevsimindeyiz. Evet, balık mevsimi başladı. Taze balık alırken neye bakıyoruz? Genellikle balığın gözüne bakıyoruz. Bir de solungaçlarına bakıyoruz taze mi diye. Bundan sonra size tavsiyem sadece balığa değil, balığı satana da bakın gözüne, solungaçlarına, taze mi değil mi diye. Çünkü geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de yaşanan olayı biliyorsunuz belki. Vatandaşın biri balık almış, balık da bayat çıktı diye iade etmek istemiş. Balıkçı da iade ettiği balıklarla çupra almış yanılmıyorsam. O çupralarla bir şeyi vatandaşı bir güzel hırpalamış. Bayağı da bir şey almış, darp raporu almış vatandaş. O yüzden uzmanlar boşuna demiyorlar, balık yiyecekseniz küçük balıkları tercih edin diye. Siz de tavsiyem bundan sonra balık alırken küçükleri alın. Çünkü yani balık yerine başka bir şey de yiyebilirsiniz. O benden size tavsiye. Balıkçıya da dediğim gibi bakın, balıkçının da solungaçlarına iyi dikkatli bakın. O da bayat olabilir. O da karşınıza köpek balığı da çıkabilir.